Merhaba arkadaşlar. İyi hafta sonları diliyorum. Bugünkü yayın biraz geç başladık ama olsun. Eğer kanala biraz daha abone olursanız, paylaşırsanız, daha fazla izlenirse çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Şam'da yapılan görüşmenin detaylarına ilişkin tabii öğrendiklerimizi ya da oradaki işte e, haber kaynaklarımızdan ya da kamuoyuna açılan bilgiler, açıklanan bilgilerle birlikte aslında bir e, yoruma tabi tutuyoruz. Yorum işte bir şekilde derleyip toplayıp sizinle paylaşmak istiyoruz. Aslında tam olarak ne isteniliyor ya da nerelerde tıkanma var, nasıl tartışılıyor bu durum, bununla ilgili. Ama özellikle e, heyetin Şam'da, yani Rojava heyetinin, S D G heyetinin Şam'da özellikle e, Efrinliler için tazminat istemesi, e, bu hakikaten çok önemli. Çünkü kim tazminatı verir? Şam'dan istenmiş. Şam isterse Türkiye'den istesin, isterse başka bir yerden getirsin ama e, Afrinlilerin, mağdur edilen Afrinlilerin hem topraklarına geri dönmesi hem aynı zamanda onların bütün zararlarının tazmin edilmesi gerekiyor. Ya bu konuda bu şart S D G Rojava heyeti tarafında Şam'a birebir iletilmiş ve aynı zamanda müzakere edilmiş ve Şam'dan da bir şekilde bu konuyla ilgili cevap bekleniyor. Bu, bu oldukça önemli çünkü bunu kim söylüyor? Bunu birebir heyetin içerisinde bulunan S D G'nin üst düzey yöneticisi Sipan Hemo, Sipan Hemo'yu söylüyor ve, ve bu çok net bir kaynak sonuçta ve bu burada Şam'dan talep edilen özellikle Afrinlere tazminat ödenmesi. Yani bu, bu durum hem Afrinlerin yıllardır çekmiş olduğu, biz geçenlerde gene bununla ilgili bir yayın yapmıştık. Afrinler çekmiş olduğu, o yıllardır çekmiş olduğu o trajik durum, o trajedi aynı zamanda bir bir şekilde de burada eğer tazminat ödenilirse burada aynı zamanda savaş suçunun işlendiğine ilişkinde bir durum ortaya çıkmış olacak ki tazminatla birlikte, yani zararların ödenmesi karşılanmasıyla birlikte o dönem o dönem yani Şam hükümeti kimden isteniyorsa istesin, mevcut eğer Şam hükümeti ise kendi toprakları içerisinde yapılmış bir e, olay var, yapılmış bir durum var ve bu durum karşısında aynı zamanda da sorumlular kimse, yani onlar hakkında da soruşturmaların başlatılması ve olabildiğince yargının önüne çıkarılması. Yani Rojava heyetinin aslında S D G'nin şartlarından bir tanesi de bu. Ya çok net bir şart, aslında çok net bir talep. E, Bence de böyle olmalı. Bunu Şam yönetimi tabii burada ne demiş onu çok konuşmayacağız. Çünkü evet sözü verilmiş ve bu konuşulurken Amerikalıların da garantör olarak orada bulunduğu bir toplantıda bu talep edilmiş. Fakat toplantıya dair bugüne kadar yapılan bütün tartışmalar, müzakereler ve tam olarak yazılı bir metin haline imza altına alınmadığından dolayı ama evet denilmi daha çok sözlü bir şekilde iki tarafta kabul etmiş. Şam'da Şam heyeti de bunu kabul etmiş. Yani bu durum konusunda şeye Afrinlere tazminat, yani zararların karşılanması, bugüne kadar Afrinlere yönelik katliam, öldürme olayına karışan ya da diğer suçlara karışan herkesin de yargı önüne çıkarılmasına yönelik çok net bir şekilde tamam demişler bu konuda. Ya eğer bu olursa dediğim gibi bu e, savaş suçu mahkemesine kadar da gidebilir. Çünkü Afrin'le çok trajik bir süreç yaşadılar. Çok fazla kayıp verdiler, yerlerinden edindiler, yurtlarından edindiler. Sonra topraklarına el konuldu, evlerine el konuldu. Sonrasında biliyorsunuz zeytin ağaçları, biliyorsunuz orası için bir sembol, sembol olmasına rağmen de şey olmasıyla birlikte aynı zamanda bir geçim kaynağı. Orada bile çok ciddi bir şekilde tahrip edildi. Zeytinleri, Afrinlerin zeytinleri satıldı. Ya dediler ki bizim zeytinimizdir, Türkiye zeytinyağı diye etiketler yapıldı ve dünya pazarına sunuldu. Oysa yerleri işgal edilen, yerlerinden sürülen Afrinlerin zeytinleriydi bunlar. Evlerinden çıkarılan. Tabii bununla birlikte Türkiye'nin desteklediği S M O, yani şimdi de şu anda H T Ş'nin içerisinde bulunan aynı gruplar Afrinlere yönelik çok ciddi hak ihlallerinden bulundular. Yani Afrinlerin kadınlarına yönelik, çocuklarına yönelik, yaşlarına yönelik birçok kesime işkence ettiler. Kadınlar kaçırıldı, insanlar kaçırılıp etiketleyip işte Y P G'lidir diye Türkiye'ye teslim edildi ve çok sayıda şu anda o insanlar burada yargılanıyorlar, cezaevlerindedir, cezaevlerinde bulunuyorlar. Bazılarının Bazılarının akıbeti bile belli değil. Yani böyle bir durum, böyle bir trajik bir durum, bir olay yaşandı. Açıkçası bu olayın geri dönüşü, hakkının teslim edilmesi de hukuk çerçevesinde olmalıdır. Tabi bu müzakerelerle birlikte nasıl gelişebilir, onu önümüzdeki e, günlerde görürüz. Aynı zamanda şunu Sipan Hemo şunu söylüyor, diyor ki e, yani halkımız çok rahat olsun, yani adaletli bir süreç olmadığı sürece e, yeni bir Suriye ordusu konusunda biz haklarımız ve yapımız teslim edilmediği müddetçe, yani S D G'nin mevcut yapısını korunacağının e, sözünün verildiğini ama bunlar yazılı bir hale garanti altına alınmadığı sürece e, yeni bir Suriye ordusunun inşasına katılmayacaklarını, eğer olursa Suriye'nin inşası sözlü olarak verilen vaatlerin hepsinde biz varız ama bu vaatlerin bir şekilde Şam'ın artık adım atıp bunu imza altına alması gerekiyor. Yeni bir yeni bir Suriye ordusunun kurulması gerekiyor. Bu Suriye ordusunun sadece bir kesimden değil, aynı zamanda Durziler, Aleviler ve diğer kesimlerin de bu Suriye'nin yeni demokratik bir ordunun içerisine katılması gerektiği konusunda ama Ahmet Şara yapısının H T Ş'nin biraz daha ağırdan aldığını ve hatta zaman zaman bazı grupların bunu engellediğini de e, ekliyor e, sözlerine ki Şeyh Maksud Mahallesi'nin, Eşrefiye Mahallesi'nin etrafındaki gerginlik daha öncesindeki yayınlarda da söylemiştik. Biraz buna gebedir. Aslında biraz e, S D G'nin mevcut yapısını koruması güçlü bir şekilde H T Ş'nin dışında, eğer H T Ş ile katılırsa yeni bir ordu, yani H T Ş ordusu değil ama demokratik bir Suriye ordusunun kurulması konusunda e, bazı kesimler bunu engelliyorlar. Çünkü işte gelecekte aslında bu ordunun aslında nasıl bir hizmet edebileceğini az çok tahmin ediyorlar. Şimdi bunlar bunlar önemli. Şimdi Sipan Hemo devam ediyor tabii bu, bu konuda. Ee, şey de çok açık söylüyor. Yani biz aynı zamanda diyor ki sadece e, sadece bir askeri yapılanma değiliz S D G olarak. Siyasi kimlik yapılanması içerisinde de bulunan, aynı zamanda bu faaliyeti yürüten de bir yapılanmayız diyor. Çünkü neyi buradan kastediyor? Diyor ki biz aynı zamanda bu müzakereleri yaparken Rojava'nın mevcut statüsü ve aynı zamanda Şam'da nasıl bir rejimin oluşabileceği mevzusunu da tartışıyoruz. Yani Şam'daki sistem ne olabilir? Çünkü şu anda Ahmet Şara biraz etrafını toplamış ama biraz ılımlı şeriat üzerinden gidiyor. Fakat ılımlı şeriat Durzi, Kürdü, Alevi ve birçok kesimi kapsamıyor zaten ama yeni bir anayasa, yeni bir rejim, ademi merkeziyetçi bir sistemin Suriye'de yani yerleşkes hale gelmesi gerekiyor. Ki Suriye'de daha öncesinde de söyledim, eğer ademi merkeziyetçi bir sistem gelişirse bu e, direkt özellikle özellikle e, eş değer konumda, pozisyondadır. Çünkü Suriye'nin konjonktürel yapısı buna ancak bunu kaldırabilir. Yani çok farklı inançlar var, çok farklı milliyetler var, yani milletler var. Yani bunların kendini temsiliyeti geliştiğinde, bölgesel olarak da da temsiliyet geliştiğinde de özellikle eşdeğerdir. Yani bu bu farklı e, ya da bu farklı algılanamaz. Yani çok dar, e, ademi merkeziyetçi bir sistemin kaldırılması imkansız. Çünkü eğer öyle bir sistem dayatırsa, yani mevcut rejim şu anda Ahmet Jolani rejimi ve yarın öbür gün tekrar bir çatışma ve kaosta karşı karşıya kalabilir. Ki nitekim Ahmet Jolani aslında biraz Esad'ın kalıntılarından da ya eşgüdümlü kalıntılarından da beslenmek istiyor. Yani ona benzer bir yapı, diktatöryel bir yapı kurarak o da ömrünü uzatarak bir yüz yılda, otuz yıl ya da kırk yılda o orada kalmak istiyor. Fakat buna mevcut durum artık izin vermeyecek. Yani çünkü S D G, Rojava gibi güçlü kurumsal bir yapı var. Keza İsrail'in desteğini alan Durziler güçlü. E, Aleviler yavaş yavaş örgütleniyorlar. Yani bu, bu konuda çok net ama Sipan hem o şeyi söylüyor. Diyor ki halkımız S D G güvenmeye devam etsin. Biz her zaman onları koruyacağız. Bu, bu da önemli çünkü demek ki şunu da açık söylüyor. Eğer net bir biçimde haklarımız, bizim talep ettiğimiz, müzakere ettiğimiz, Şam'da müzakere ettiğimiz e, taleplerimiz o maddeler halinde e, hem anayasada hem de aynı zamanda yazılı bir metin haline getirilmezse işte garantörlerin huzurunda biz kendi yapımızla devam edebiliriz. Bunu da söylüyor açıkçası. Ama öbür taraftan da biz mevcut H T Ş ordusu değil ama yeni demokratik birleşik bir Suriye ordusunu kuracağız. Bunu söylüyor. Ben dün söylemiştim, yani üç tümenden oluşabilecek şu anda fikriyat üzerinden tartışılmış ve sözlü olarak e, bu fikriyat kabul görmüş. Tabii üç tümenin yani neredeyse ortalama olarak yirmi bin kişiden oluşuyor. yirmi bir bin savaşçıdan, askerden oluşuyor ya altmış bin, bunu biraz daha Suriye yapısıyla Uzatırsan yetmiş beş bine tekabül ediyordu. Aynı zamanda Y P J yapısı çok farklı olacak. İşte biliyorsunuz hat çok farklı olacak. Terörle mücadele, yani S D G'nin, Rojava'nın özel birlikleri de farklı olacak. Yani bunu katladığında ya da işte trafik polisi ya da birçok şeyi de katladığında aslında yüz kırk bin kişilik bir S D G yapılanmasıyla yeni ordunun yapılanmasına katılıyor. İşte siz artık düşünün, yani yeni Demokratik Birleşik Suriye ordusunu kimler taşıyacak? Oradan biraz böyle düşünmek gerekiyor. H T Ş açıkçası <laughs> aşiretlerin içerisinde adam toplasa bile, ki onların asker olma kabiliyetleri yok ya da başka bir şey, daha kabileler, daha farklılar falan. O bile yüz kırk elli şey yüz kırk bin yüz elli bini e, toplayabilecek bir pozisyona gelmez. E, şu karar artık S D G kararı artık şeye bırakmış. Söylediklerini anladığım kadarıyla söylediklerini söylemiş. Artık kararı Şam'a bırakmış. Siz eğer kabul ederseniz bunları e, süreç hızlanacak. Eğer siz kabul etmezseniz süre, süreç e, tıkanacak diye çok açık net söylediğini tahmin ediyorum. Çünkü e, görüşmenin arka perdelerini netleştikçe, arka perdesi netleştikçe, arka perde ortaya çıktıkça aslında ne kadar net bir ve sözle söylenen ve somut olarak iki tarafın da kabul ettiğini görebiliyoruz. Bu detaylar yavaş yavaş tabii ortaya çıkıyor. Bence çok iyi şey de oluyor. Çünkü detaylar işte kapalı kapıların arkasında ne konuşulduysa herkesin bilme hakkı var. Herkes bilsin bunu. Herkes de kendisine göre tartışsın ve bunun müzakeresini yapsın, analizini yapsın. Onun için e, net kaynaktan aldığımız ne varsa e, sizlerle aslında bir e, gazeteci, sonuçta o alanla ilgili, Orta Doğu ile ilgili yıllardır çalışıyorum. Yani net olduğu sürece sizlerle e, paylaşmaya devam edeceğim. Yani afaki durumlar değil tabii. E, böyle propaganda tarzı değil, hiç tarzım değil. E, onu benden beklemeyin arkadaşlar. Ben daha çok somut veriler üzerinden gitmek, hem sizler yanılmazsınız. Yani şu anda çok propaganda yapıp sizi hepinizin, yani izleyicilerin duygusunu da okşayabilirim ama öyle değil. Aslında o coğrafyanın realitesi, gerçekliği çok farklıdır. Eğer somut kazanım ya da somut karşılığı alınmak isteniyorsa gerçeklik neyse onu sizlerle paylaşmak her zaman çok daha iyidir. Ben en azından bunu yapmaya çalışacağım ki e, hep gazeteciliğimde de bunun üzerinden gidiyorum. Hiçbir zaman propaganda ya da başka bir şey başka bir afaki durumlar, afaki anlatımlar benden çıkmayacak olmamalı zaten. Siz de bunu beklemek ki bildiğiniz için siz de yavaş yavaş kanalı büyütüyorsunuz, geliştiriyorsunuz. Çünkü ben bir haberi duyduğumda da birebir kaynaklardan teyit ederek o şekilde anlatıyorum. O şekilde sizlerle paylaşıyorum. Siz de o şekilde dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere. Selamlar, saygılar.